Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra video atıyorum çünkü videolarım işlenmiyordu. Bugün değişik bir konseptle karşınızdayım. PUBG Mobile'de YouTuber'ların vurduğu en iyi vuruşlardan biri. Yani izleyelim, bak görüyorsunuz ana başlıktan Kosmik Karınca var, Barışçı var, Vural Üsül var, Doh var, Dohçu var, neyse Ersin Yekin var. İzleyelim, iyi oldu, puan vereceğim. Siz de yorumlara puanınızı yazarsanız sevinirim. Ve arkadaşlar lütfen videolarımı izlenmeleri aç, izlensin. Arkadaşlar bu arada güzel efekt yapmış arkadaşımız. Evet, onun da YouTube kanalı demiş çıktı. Onu da girip destekleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. 28 numara. Ersin Yekin abimiz.
Nerede bu sağ ya? Burası abi.
Ağaç arkası olabilir.
En az 55.
Aynen, ağaç arkası yatıyor.
Oy.
Oy, güzel vurmuş arkadaşlar. İzleyelim, başka vurmuş mu?
Onu mu vurdun? Aa, koşuyor sola.
Arkadaşlar Ersin Yekin abimize ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Çünkü o dar ve ağaçtan gözükmeyen yerde atış yapıp müthiş şekilde vurmuş adamı. Helal olsun Ersin abi. İzliyorsan ellerine sağlık. Evet, 27 numaramız.
Gelmek zorundalar.
Sağda ses var abi.
Kosmik Karınca abi. Bu da AVM'yle vuracak galiba.
Arkaya dolaşmış.
Yo. Oo.
Hoppa! Ulan var ya.
Çok güzel.
Güzel.
Neredeyse hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil. Tabii de daha iyilerini yapmışlığım var ama bu da fena değildi.
Arkadaşlar.
Neredeyse zıplarken vurdum abi adamı.
Arkadaşlar Kosmik Karınca abime ben 10 üzerinden 4 veriyorum. Yani adamın orada olduğunu biliyorum ve adam gösterirken AVM çıkmışsın. Ya o parmak hızın iyi olmuş ama yani benden aldığım puan 10 üzerinden 4. 23 numara.
Onların arkasındaki evde durayım mı? Memo.
Efsane olur.
İlerliyor.
Araca
Araca bindi.
Flexible
Bindi bindi.
bindiler abi, araca bindiler.
galiba bak.
Adamlar 4 kişi. Go go go. Kanka araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız.
Flexible ya. Flexible abi.
Helal be.
Kardeşim.
Evet.
Yemin ediyorum bu vuruşu yazın abi.
Hele.
Yayına bak ya.
Çıktı karşıdan.
Arkadaşlar ben bir de orayı işleyeceğim. Nasıl vurduğunu anlamadım.
Efsane olur.
İlerliyor.
Araca bindiler abi, araca
Araca bindi. Bindi bindi.
Dur bir.
bindiler.
Adamlar 4 kişi. Go go go. Kanka araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız.
Abi direkt 10 üzerinden 10 veriyorum sana. Flexible abi müthiş vurmuşsun. Ellerine sağlık. 10 üzerinden 10.
Kardeşim. Yemin ediyorum bu vuruşu yazın abi.
Abi o arabanın içinde sen AVM'yi nasıl kafasına yedirebiliyorsun ya?
Yayına bak. Çıktı karşı.
Nasıl? Hayretler içindeyim. 25 numaramız kim?
Oğlum yayında da değilim.
Do.
Sabahın köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani.
Doh abi. Onu vurmuşsan yani başka vuruşlar da yapmışsın, tamam diyeceğim.
Faruk gitti. Kanka Faruk kalk. Faruk uyu.
Arkadaşlar direkt uzatmadan 10 üzerinden 3. Berbat. Onu ben de atarım.
Ben orayı göremiyorum orada.
Egoist Pati abimiz.
Benim bu duvardan çektiğim yara.
Onu baydım.
Sağdakini mi?
Evet.
Oo bak buna bir şey söyleyemem.
Oy! Keşke kayıtta
Arkadaşlar benim için ikinci onum Egoist Pati abime gidecek. 10 puan abi. 10 puan. Direkt o doğadan çıkartıp vurduğunu tamam. İlk başta vuruşunu direkt 1 derdim. Ama o dağda o adam ya 10 üzerinden 10, siz de yazın yorumlara. Yanlış mı söyledim puanları? Siz de yazın.
olsaydım yayındaymışım. Aa, yayına da girmişim.
Ben kayıttaydım kardeşim.
Chat kili gördün mü?
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim videomu. Beğenmeyi, yorum
23 numaramız. Aa, Sesler abi. Dürbünü takma. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Abi Sesler abi zaten foot takımında diyecektim de. Arkadaşlar size nasıl diyeyim biliyor musun? Direkt 10 üzerinden 20, yani 10 üzerinden 10 veriyorum. Üçüncü 10 verişim benim. Dürbünü açtığını bile görmedim ben. Devam. Devam. Hayretler içinden 22 numara. Vuruş.
Oğlum ne?
Barışçı abim. Seviyorum. Dürbünsüz onu vurmak çok güzel olmuş.
Oy!
Ellerine sağlık. Ben şey dürbünsüz onu vurmak güzel.
Çok güzel. Bir dakika. Tamam.
21 numara. Barışçı abime ben 10 üzerinden 5 verdim.
Bekle Berat bekle. Oraya baskın atıyor onlar.
Aa, bu Wolf Team oynayan da ismini unuttum.
Bizim yerimiz gayet iyi.
Wolf Team oyunu gibi. He. Bak ikinci vurduğun güzel olmuş. Üçüncü tekrar sana abi 10 üzerinden 5. Aa, kaos meşası. Arkadaşlar gelişip geliyor. Evet tekrardan. Abi şimdi sen bu adamı öldürsen bile sana ben puan vermem.
10 üzerinden 6. Yok, 10 üzerinden 3. Pardon. 10 üzerinden 3.
Geliyor.
Bu kim? Tanımıyorum vallahi arkadaşlar. Bilenleriniz varsa yazsın.
Oy! Kanadımı kırdılar, uçamadım anne he? Oğlum çocuğun kanadını kurdum, tam uçmaya çalışıyordu. <laughs>
Arkadaşlar 10 üzerinden 3 direkt geçiyorum.
Solda adam var 300 evlerde.
Aa!
Dur bakayım şurada bebeğim.
Bu kim? Erdem Erdem.
Dur lan dur. Oy!
Oy güzel güzel güzel. Arabadayken o spreyi atmak güzel.
Bebeğim ya abi şu AVM zıkkımın neymiş ya?
Oğlum bu nasıl vurdu lan?
Ya bu neymiş ya?
Arkadaşlar 10 üzerinden 7 veriyorum. Bu kim lan? Oo. Dur hele. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Sen onu nasıl vurduğunu ben anlamadım. Neyse 10 üzerinden 10 veriyorum.
Neler oluyor?
Dördüncüsü galiba 10 üzerinden 10 verdiğimiz.
Tek attık.
16 numara ve kişi Ersin Yekin abim. En çok sevdiğim YouTuber'dır kendisi.
O gösterdi.
O dolu oradan öldürürsen bu arada 10 puanımı aldım.
Varsa galiba.
10 puan Ersin Yekin abime 5. 10 puan veriyorum. Aa, bu kimdi la? Bir ara çok izliyordum.
Gibi hadi.
Arkadaşlar ne diyeyim biliyor musunuz? En iyi vuruş diyeyim. En iyi vuruş diyeyim. Başka ben bir şey demiyorum. En iyi vuruş. Şu anda bu. En iyi vuruş bu. İstedim 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10 direkt.
Abi ne güzel öldün sen ya.
Bence de.
Aa, Ersin Yekin abi.
Ersin Yekin.
Ay! Adamın merdiven süresine hesapladım
Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. 10 üzerinden 4 veriyor.
kardeşim. Memo sen takıl o zaman kanki. Görüyorsundur.
Aa, bırak. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10. Direkt söylüyorum.
Böyle
10 üzerinden 10.
normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdun.
13 numaralı oyuncu Barışçı.
Gösterecek gibi değiller. Bütün gün oynarım ha ben. Benim için sıkıntı yok. Ha, bir tane botu hallettiler, okey.
Skin the color of bark.
Uy!
Clothes smelling like trees.
Kardeşim be. Oğlum zıplarken çok güzel iyiydin lan.
Arkadaşlar 10 üzerinden 1.
Bugün kimse challenge vermedi.
Hiç bilmiyorum.
Tam dedik challenge yaparız. Aha, aha buggy.
Buggy.
Aha.
Türk ekibinden bir oyuncu.
Allah!
İyi.
Allah!
10 üzerinden 4 veriyorum. Tamam.
Allah!
Geçelim.
O bir ince soğumuştur abi.
Valla baya. Bir dakika. Abi sen nereye deldin ya? Burada çok delik var.
Şuradan vurdum bak, şuradan vurdum, şuradan. Bak şuradan çak. Koltuktan geçti mermi.
Arkadaşlar 10. numara Ersin Yekin abim.
Kaç acaba bunlar ya?
Güzel, güzel, güzel.
Very nice, very nice.
10 üzerinden 10 üzerinden direkt 9'u verip geçiyorum. 9. sıradaki oyuncu Koğuş mesajı.
Böyle vuruyorum. Ay motora çarptı. Canı bir bu arada o çocuğun.
Oo güzel güzel.
Yani yerdekinin leşi gelmedi.
Sisli havada vurmak güzel. 10 üzerinden 8 veriyorum. Sevdim.
Oradakini de vurdum.
Ve 8. sırada. Dur.
Sağda adam.
İkinci kere çıksın. Ona vursaydım o arada.
Evet. Buzun arkası.
Abi sen vuramadın.
Sadece Disney Plus'ta.
Tövbe estağfurullah.
Disney'den Pinokyo. Şimdi sadece Disney Plus'ta.
Arkadaşlar reklam işletmeyin. Arkadaşlar ben size güzel vuramamış.
Bir şey söyleyeyim.
Geçiyorum. Bakın burada vuramadım. Bir vuramadım.
Nere?
Burada da vuramadım. Ben sana ne puan verebilirim?
Buzun arkası.
Tam bak bunu vurdum diye.
Bir şey söyleyeyim.
Al 5 puanı git. Al 5 puanı git.
O duvarın dibindekini vurdum ama.
10 puan olacak diye puanı 5 puan indirdin.
Çok güzel vurdum.
Helal olsun, nasıl
Bak çok
Evet, evet.
başardın?
güzel vurdum.
Direkt köşeye çarpıttım.
Bak böyle mükemmel bir vuruşla hiçbir yerde göremezsin. Sana köşeye ayarlamış.
Ve 7. sırada son 7'nin içindeyiz. Yine bu. En sevdiğim vuruş olan kişi. 10 puanı benden almak istiyor mu bakayım? Güzel. 10 üzerinden 10.
Oy.
O ikinci 10'u.
Anam adamın bir şey diyeyim mi?
İki kere çıktı ikinci 10'u.
Efsane vurdu.
Direkt.
Araç nerede?
Direkt.
Bunun adamını kaldırmamış.
6. sırada son sıralara geldik.
Adamlar seni kurtaramayacak.
Barışçı abim.
En azından bunu bil.
Ben 10 puan vermek istiyorum ya.
Şuradan şöyle. Hadi.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Oo güzel. 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 9.
Çok iyiydi be. Abicim bebeksiniz lan siz.
10 üzerinden 9 veriyorum Barış abime.
Bak bu var ya videonun fragmanına gider ha.
5, son 5 kaldı.
Zaten sola koşarsa öldü.
Tamam ben şöyle.
Sola koşacak.
Kozmik Kardeş abim.
Sis attı.
Hiç 10 alamadı galiba benden.
Çok açık gösteriyorum şu an ben bu herife.
Galiba bir kere mi aldı ne?
Aldın. Aldın. Direkt onu al git. Direkt onu al git.
Bunların lootuna bakalım, AVM olabilir. Aracı al istersen abi.
Şu an raporlandım.
Arkadaşlar direkt onu alıp gitsin. Koşmik Karınş abim ilk 10 galiba. Çok iyi vurmuş şişin içinde.
Siste mi vurdun adamı?
Raporlandım. Siste HS attım abi adama. Oğlum yemin ediyorum ama kalpten böyle hissederek vurdum ya.
Adam diyor ki.
Ben de abi sen kalpten hissettin.
Oğlum kesin raporladı ya.
Siste vurmak biraz zor. 4, son 4 kişi kaldı.
O kadar. Şurada işaretimde abi.
Gördüm gördüm.
Kim bu lan?
Bu arada adam gerçekten tatlı bir oyuncu.
Bir tane yedi.
Bilmiyorum valla bu YouTuber'ı. Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Sola kaydı bir tanesi.
Vallahi bu mesafeye güzel sprey attı. Neyle sıkıyor o ya?
6x kes. Oo, ne diyorsun?
Helal.
Ironside kar.
Arkadaşlar en iyi vuruş oldu. Kendisi 10 üzerinden 10.
Basalım abi.
Son 3'üncüsündeyiz. Ersin 1.
İki baygın var. Alsana.
Cover'dayım. Boğazım.
Oy!
10 üzerinden 10 arkadaşlar. 10 üzerinden 10.
Oy!
Çok da gelmiyor diye vurdum.
Hayır.
Yok.
Nerede çıktı?
Bak buradan düşman vurdum. Yesu sabit git. Vurdum şu anda. Ay!
Güzel.
Ay! Ironside, Ironside.
Güzel, 10 üzerinden 4.
İn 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 in.
10 üzerinden 4. Son sırada 10 üzerinden 10. Arkadaşlar 10 üzerinden 10. Böyle şekle videomuzu bitirdik. Arkadaşlar şu anda arkadaşımızın kanalını da çıktı. Takip ederseniz sevinirim. Ben abone oldum. Siz de abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.